Selamlar. Bugün Gerel'in son finansal raporunu masaya yatırıyoruz ve durum gerçekten de çok ilginç. Tam bir finansal paradoks diyebiliriz. Şimdi rakamlara bir bakalım. Yüzeysel olarak baktığımızda tablo pek iç açıcı değil, hatta endişe verici bile diyebiliriz. Geçen sene aynı dönemde iki yüz elli dört küsür milyon lira kar eden şirket bu sene iki yüz on milyon liraya yakın bir zarara geçmiş. Yani tam bir ters köşe. Ama işte işin tuhaf tarafı da burada başlıyor. Tam da bu zarar açıklanırken şirketin net varlığı, yani öz kaynakları neredeyse yüzde yüz elli artmış. İnanılmaz bir rakam. İşte bu durum insanı gerçekten şaşırtıyor, değil mi? Bir şirket nasıl hem zarar edip hem de aynı anda değerini bu kadar katlayabilir? Bu nasıl mümkün oluyor? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte bulalım. O zaman ilk ipucumuzla başlayalım ve bu tablonun arkasında ne var bir bakalım. İlk işimiz bu iki yüz on milyon liralık zararın nereden geldiğini anlamak olacak. Bir deşelim bakalım. Ve burada ilginç bir detayla karşılaşıyoruz. Aslında şirketin ana faaliyetlerinden, yani asıl işinden ettiği zarar çok daha fazla. Tam dört yüz on milyon lira. E peki, madem esas faaliyet zararı dört yüz on milyon lira, nasıl oluyor da bilançonun en sonundaki net zarar iki yüz on milyon liraya düşüyor? Aradaki bu yaklaşık iki yüz milyon liralık farkı ne kapattı? İşte cevabı burada. Net parasal pozisyon kazancı diye bir kalem var ve buradan tam iki yüz on buçuk milyon liralık bir artı gelmiş. Bu rakam o devasa faaliyet zararını neredeyse yarı yarıya eritmiş. Peki nedir bu net parasal pozisyon kazancı? Hemen açıklayalım. Bu şirketin kasasına giren sıcak para falan değil. Daha çok bir muhasebe tekniği. Yüksek enflasyon olan ekonomilerde şirketlerin borçları durduğu yerde değer kaybeder. İşte bu değer kaybı bilançoya kar olarak yansıyor. Yani tamamen kağıt üzerinde bir kazanç. Şimdi gelelim bulmacanın en heyecanlı, en kafa karıştırıcı kısmına. Tamam, zararı anladık da peki o yüzde yüz ellilik yani bir nokta altmış yedi milyar liralık devasa öz kaynak artışı nereden geldi? İşte işin kilit noktası tam da burası. Bu muazzam büyüme şirketin mal satarak ya da hizmet üreterek elde ettiği bir kardan gelmiyor. Hayır, cevap bambaşka bir yerde. İşte bu grafikte her şey netleşiyor. O evreka anı tam da bu. Gördüğünüz gibi bu devasa artışın kaynağı hisse senedi primleri. Yani yatırımcıların şirkete koyduğu taze para. Bu bir nokta dokuz milyar liralık giriş iki yüz on milyonluk zararı adeta yutmuş, yok etmiş. Özetle ne olmuş? Şirket bir taraftan operasyonlarında para kaybederken diğer taraftan yatırımcılardan gelen taze sermaye ile bilançosunu, yani finansal temelini kaya gibi sağlamlaştırmış. Peki bilançonun büyümesi tek başına yeterli mi? Şirketin genel sağlığı ne durumda? Gelin şimdi de şirketin bir nevi check-up'ını yapalım, borçlarına ve nakit durumuna bakalım.
Tabloya baktığımızda şirketin yaklaşık yedi yüz altmış milyon lira finansal borcu olduğunu görüyoruz. Ama bu rakam toplam varlıklarının sadece yüzde on sekizi civarında. Fena bir oran değil. Üstelik kasada da yüz otuz bir milyon lira nakit var. Fakat asıl hikaye borçlardan ziyade şirketin müşterileri ve tedarikçileriyle olan para alışverişinde, yani operasyonel nakit yönetiminde gizli. Şimdi şu karşılaştırmaya dikkat edin. İnanılmaz bir değişim var. Geçen sene şirket piyasaya net sekiz yüz yirmi sekiz milyon lira borçluyken bu sene durum yüz seksen derece dönmüş ve piyasadan üç yüz yirmi dört milyon lira net alacaklı konuma gelmiş. Bu gerçekten müthiş bir operasyonel başarı ve nakit yönetiminde ne kadar güçlendiklerini gösteriyor. Peki tüm bu ipuçlarını birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gerel'in finansal durumu hakkında son sözümüz ne olacak? Bakın, özetle şunu söyleyebiliriz. Şirketin ana işi, yani karlılığı şu an zor bir dönemden geçiyor, faaliyet zararı bunu gösteriyor. Ama diğer yanda yatırımcılardan gelen yeni parayla bilançosu hiç olmadığı kadar güçlenmiş durumda. Üstüne bir de operasyonel nakit yönetimini ciddi şekilde iyileştirmişler. Yani temeli sağlam ama motoru henüz tekliyor diyebiliriz. Bu da bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bilanço bu kadar güçlenmişken ama operasyonel karlılık henüz gelmemişken Gerel'in bir sonraki adımı ne olacak? Bu bir büyüme hikayesinin başlangıcı mı yoksa sadece bir hayatta kalma mücadelesi mi? İşte bu yüzden Gerel önümüzdeki dönemde yakından izlenmesi gereken çok ilginç bir şirket.